Sevgili gençler, bugün size hidrojen atom spektrumu ve Bohr atom teorisini anlatacağım. Hidrojen atom spektrumu. Bilim tarihinde madde ışın ilişkisinin incelendiği ilk denemeler hidrojen atom spektrumları üzerinedir. Beyaz ışık bazı şeffaf ortamlardan prizma gibi geçerken kırınıma uğrar ve gözle görülebilen renklere ayrışır. Yağmur suyu da güneş ışınlarını kırarak gökkuşağı oluşmasına neden olur. Gökkuşağında görülen kırmızı renkten mor renge kadar oluşan bu şerite tayf adı verilir. Tayf kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor renkten oluşan ve aralarında hiçbir kesinti olmayan sürekli bir renkli şerittir. Görünür bölge ışınlarından oluşan beyaz ışıkta aynı zamanda az da olsa IR ve UV dediğimiz gözümüzün göremediği ışınlar da mevcuttur. Hidrojenin absorpsiyon spektrumu. Beyaz ışığın prizmadan geçtiği ortamda ışık ile prizma arasına hidrojen atomlarının bulunduğu bir kap konulduğunda bu spektrumda siyah çizgiler gözlenmiştir. Bu çizgili spektrum hidrojenin absorpsiyon spektrumu olarak adlandırılmıştır. Buradaki görüldüğü gibi. Hidrojenin emisyon spektrumu. Hidrojenin absorpsiyon spektrumunun ardından hidrojen gazı ısıtılarak karanlıkta prizmadan geçirildiğinde bu kez de renkli çizgiler içeren siyah bir şerit elde edilmiştir. Bu spektruma da hidrojenin emisyon spektrumu adı verilmiştir. Bu şerit içinde daha önce absorpsiyon spektrumundaki siyah çizgilerin yerine aynı frekanstaki renkli çizgilerin geçtiği gözlenmiştir. Hidrojenin hem absorpsiyon hem de emisyon spektrumlarında gözlenen çizgilerin açıklanabilmesi için Rydberg teorik olarak çalışmalar gerçekleştirmiştir. Rydberg eşitliği. Rydberg, hidrojenin atom spektrumlarındaki çizgileri gösteren grafiğin matematiksel bağıntısını çıkartmıştır. Tamamen teorik olarak belirlenmiş bu bağıntı ile hidrojen spektrumundaki ışınların dalga boyları hesaplanmıştır. Bu eşitlik ile N1 ve N2 değerlerine bağlı olarak hidrojen atom spektrumundaki belli ışınların dalga boylarının birbirlerine uzaklığını veren grafiğin aynısı elde edilmektedir. Bohr atom teorisi. Bohr, hidrojen atom spektrumundaki çizgileri hidrojen atomunun iç yapısını açıkladığı Bohr atom teorisi ile açıklamıştır. Bu teoriyi oluşturmasında hem ışının tanecik karakterine sahip olması hem de hidrojen atom spektrumları hem de daha önce Rutherford'un önerdiği atom modelini kullanmıştır.
Bohr atom teorisinde 3 önemli varsayım kabul edilmiştir. 1. Hidrojen atomunun çekirdek etrafındaki elektron, çember şeklindeki yörüngelerde hızla dönerek hareket etmektedir. Artı yüklü çekirdek ile eksi yüklü elektronların birbirlerini çektiği elektrostatik çekim kuvveti ile elektronun dönmesinden kaynaklanan merkez kaç kuvveti birbirine eşit olmalıdır. 2. Elektron rastgele yörünge seçmez ve seçtiği yörüngedeki açısal momentum kuantlaşmış ve h bölü 2pi teriminin tam katları olmak zorundadır. 3. Elektron yörüngelerde hareket ederken ışın yaymaz. Ancak dışarıdan enerji alarak bir üst yörüngeye çıktıktan sonra geri dönerken aldığı enerjiyi ışın olarak yayar. Bohr atom teorisine göre hidrojen atomu. Hidrojen atomu merkezde artı yüklü bir proton içeren fakat nötron içermeyen çekirdek ve çekirdeğin etrafında çember şeklindeki yörüngelerde dolanan bir elektrondan ibarettir. Elektron ilk yörüngede bulunmasına rağmen dışarıdan enerji alarak üst enerji düzeylerindeki diğer yörüngelere çıkıp inebilmektedir. En düşük enerjili yörünge n eşit 1 veya K ile gösterilmektedir. Diğeri n eşit 2 yörüngesi L ile gösterilmektedir. N3 yörüngesi büyük M ile, N4 yörüngesi N ile ifade edilmektedir. Yörüngeler arasındaki mesafe çekirdekten uzaklaştıkça azalmaktadır. Bohr teorisiyle hidrojen atom spektrumunun açıklaması. Hidrojen atomundaki elektronun üst enerji seviyelerine sıçrayıp daha sonra geri dönerken alıp verdiği enerji absorpsiyon ve emisyon spektrumlarını açıklamaktadır. Hidrojendeki elektronun farklı enerji seviyelerine çıkıp inmesi sonucu oluşan çizgili spektrumları absorpladıkları ışınlara bağlı olarak değişmektedir. Bohr, hidrojen atom spektrumlarında gözlenen çizgilerin dalga boylarının hesaplanması için hidrojen atom modelindeki elektronun bulunduğu enerji seviyelerine bağlı olarak bir bağıntı ortaya çıkarmıştır. Bu bağıntı daha önce Rydberg'in önerdiği bağıntıyla hemen hemen aynısıdır. Hidrojen spektrumlarında gözlenen seriler. Hidrojenin çizgili spektrumları absorpladıkları ışınlara bağlı olarak değişmektedir. N eşit 2 seviyesindeki elektron dışarıdan enerji absorplayarak üst enerji seviyelerine çıkıp geri dönmesiyle oluşan renkli çizgili spektrum görünür bölgede gözlenmektedir. Bu spektrum Balmer adlı bilim adamı tarafından incelenmiştir ve Balmer serisi adını almıştır. Hidrojen atomundaki elektron n eşit 1 yörüngesinden üst enerjili yörüngelere çıkıp daha sonra geri dönmesiyle oluşan çizgili spektrum Lyman serisi olarak adlandırılmıştır. Bu spektrum renkli olmayan UV ışınları bölgesine ait ışınları içermektedir.
Hidrojenin elektronun n eşit 3 yörüngesinden üst enerji seviyelerindeki yörüngelere çıktığında oluşturduğu çizgili spektrum ise Paschen tarafından incelendiğinden Paschen serisi olarak adlandırılmıştır. N eşit 4 yörüngesindeki elektronun absorpsiyonuyla oluşan spektrum ise Brackett serisi ve N eşit 5 yörüngesindeki elektronun oluşturduğu spektrum ise Pfund serisi olarak adlandırılmışlardır. Paschen, Brackett ve Pfund serileri IR ışınlarının absorplanmasıyla oluşan serilerdir. Spektrumlardaki çizgilerin yüksek enerjili ışınlara doğru sıklaşması, atomun yörüngelerinin arasındaki mesafenin enerji seviyeleri yükseldikçe azaldığı şeklinde yorumlanmıştır. Bohr atom teorisinin yetersizliği. Bohr, hidrojen atomunun iç yapısını teorik olarak hesaplamalarla deneysel hidrojen spektrumlarını karşılaştırarak açıklamıştır. Atomun yapısının ilk kez bilimsel anlamda aydınlatılması açısından çok önemli bir teoridir ve büyük bir başarı sağlamıştır. Bohr teorisi aynı zamanda tek elektrondan oluşan hidrojen gibi helyum artı 1 ve lityum artı 2 atomlarının da spektrumlarını aydınlatmıştır. Ancak iki ve daha fazla elektron içeren atomların spektrumları Bohr teorisiyle açıklanamamıştır. Ayrıca birden fazla elektron içeren atomlardaki elektronların yerlerinin belirlenmesinde Bohr teorisi yetersiz kalmıştır. Bohr atom spektrumundaki bazı çizgilerin enerjilerinin hesaplanması. Örneğin hidrojenin birinci yörüngesinde bulunan elektronun dördüncü yörüngesine çıkması için absorpladığı ışının enerjisi nedir? Çözüm. Bu hesaplama için Bohr'un teorik olarak ortaya attığı denklemi kullanırız. Bize verilen değerleri yerine koyduğumuzda elde edilen dalga boyundaki ışın hidrojen atomu tarafından absorplanan ışındır. Burada görüldüğü gibi Bohr'un ortaya attığı formülde N1 ve N2 değerlerini koyduğumuzda sonuçta buradan ışının dalga boyunu bulabiliriz. Daha sonra bu dalga boyunu metreye çeviririz ve metre birimi üzerinden bulduğumuz ışının dalga boyunu nanometreye dönüştürebiliriz. Ve 97 nanometre olarak elde ederiz. Bu değer de UV bölgesindedir. Bu ışığın enerjisini hesaplamak istersek E eşittir HV formülünde yerine koyarsak değerleri sonuçta enerjiyi 2.05 çarpı 10 üzeri eksi 18 Joule olarak buluruz. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.